Selamlar kıymetli balık ve yükselen balık kardeşlerim. Sen bu dünyaya sadece yaşamak için gelmedin. Sen görmekten çok hissetmeye, konuşmaktan çok anlamaya geldin. Belki insanlar seni hep duygusal diye küçümsedi. Ama kimse bilmedi senin içindeki o sessiz sezgiyi. Ruhunun insanlara sunduğu şifayı, senin kalbinden akan merhameti. Bugün burada senin adına konuşacağım canım. Çünkü sen sadece bir burç değilsin. Sen kalbinle yaşayan bir hikayesin. Balık çocukları çok küçük yaşlarda bile başkalarının duygularını sezebilir. Annesi üzgünse susar, babası sinirliyse ortamdan uzak durur. Kimse ona sen ne hissediyorsun diye sormaz ama o herkesi anlamaya çalışır. Hayal gücü çok yüksektir. Oyuncaklarıyla değil, hikayeleriyle oynar. Bir kalemle koca bir dünya kurabilir ve çoğu zaman kendini yalnız hisseder. Çünkü başkalarının hissetmediğini hisseder o. Sezgisi yüksek, çok empatili ve hayal gücü çok yüksek bir çocuktur. Balık sessizce büyür. Daha fazla duygusal destek arar ama bunu dile getirmez. Evde kavga varsa odasına çekilir sessizce. Ama sabah kalktığında sanki hiçbir şey olmamış gibi davranır. Kırıldığını anlamazsın çünkü söylemez. Ama davranışları değişir. Yüzündeki o hafif durgunluk içinde dalga dalga büyüyen hislerin işaretidir aslında. İçsel derinliği çok yüksek, duyarlı, duygusal bir sadakati vardır. Balıkla ilk tanıştığında sessiz diyebilirsin ama tanıdıkça fark edersin ki seni dinleyen değil, seni hisseden bir arkadaş olmuştur. Sana iyi misin diye sormaz ama bir şey olduğunu bilir. Birlikte susarak bile dertleşebilirsiniz. Ve onu kaybedersen arkasından beni en çok o anlamıştı dersin. Empatisi çok yüksektir yine arkadaşlıklarında. Duygusal destek sağlar, ruhsal bağ kurma ihtiyacı duyar. Balık birini sevdiğinde sadece dışını değil ruhunu sever. Kusurlarını görmez ama içindeki iyiliği daima öne çıkarır. Sevgiyi şiir gibi yaşar. Bazen küçük bir şarkı, bazen sessiz bir bakışla anlatır kendini.
Ama eğer kırılırsa bunu açık açık söylemez. İçine çeker, sonra uzaklaşır. Sen hala her şey yolunda sanarken o artık içinden seni uğurlamıştır. Fedakar ve sezgisel bağı çok güçlü bir insandır. Balık iş yerinde en aktif kişi olmayabilir. Ama o ortamın enerjisini dengede tutar. Kimin morali bozuk, kim ne hissediyor hepsini fark eder. Çok fazla yaratıcı fikri vardır ama genellikle bunu anlatmaz. Ama bir gün bir kriz anında ortaya bir fikir sunar ve herkes bir anda susar. Nasıl da nokta atışı yaptı diye. Ruhsal dengesi çok kuvvetli, yaratıcı zekası, sezgisel çözüm gücü ve sezgisel analitik zekası çok çok iyidir. Balık bir anne çocuğunun gözlerine bakarak her şeyi anlar. Bir baba olarak balık, çocuğu hastalandığında gece ateşi çıkar mı diye düşünüp dua eder, devamlı kalkar. Ağlayan bir çocuğu kucağına almadan bile sakinleştirebilir. Çünkü varlığı bile huzur verir. Disiplinle değil, duyguyla öğretir. Kırıldım diyerek değil, kalbim incindi diyerek konuşur. Çocuğuna adeta şefkat sunan, ruhsal bağı kuvvetli, çok merhametli bir rehberlik sunar. Balık insanı her ortamda uyumlu görünür ama aslında çok seçici bir insandır. Bir kişinin enerjisi ona ağır geliyorsa hemen uzaklaşır. Sırf herkes gülüyor diye gülmez. Sırf yalnız kalmamak için kimseyle olmaz. Onun için birlikte susmak değerlidir. Birlikte vakit geçirmek değil, birlikte hissedebilmek önemlidir. Ve birini sevdiğinde onun hayallerini de içselleştirir. Bazen kendini bile unuturken bir başkasının kalbini korur. Ruhsal bağ kurma gücü çok yüksektir, duyarlıdır ve gerçek sevgiyi hemen sezebilir. Kıymetli balık kardeşlerim, belki sen bu dünyada çok anlaşılamadın ama senin ruhunun kıymeti anlaşılmakla değil, dokunmakla ölçülür. Sen gözyaşını dua yapabilenlerdensin. Sessizliğini şefkat olarak taşıyanlardansın.
Yoruma kalbinden geçen bir cümle bırak istersen. Belki seni en iyi anlatan bir his, belki de kalbinin iç sesini. Yaz ki ruhlar birbirine değsin. Eğer bu anlatım kalbine dokunduysa beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutma canım kardeşim. Her yeni videoda seni tekrar görmek isterim. Rabbim senin gibi hisseden kalpleri doğru gönüllerle karşılaştırsın inşallah. Görüşünceye dek selametle kal, kendine iyi bak, sevgiler, hoşça kal.